Bir yıl bitti, artık eğlenme zamanı mı?
Aynen öyle.
Biz de eğlenmeye geldik.
Yani yıl sonu için bayağı güzel olmuş. İşte tenis masaları, futbol yerleri, bir sürü yer var. Çok güzel olmuş.
İBB teknoloji atölyeleriyle, İBB ders atölyeleriyle eğitimlerini tamamlayarak mezun olan 4715 öğrencimizin yanı sıra üniversite eğitimlerini tamamlayarak yurtlarımızdan ayrılacak 700 öğrencimizin yıl sonu mezuniyet şenliğini birlikte gerçekleştiriyoruz.
Güzel tasarlanmış ve yemekler de veriliyor. Eğlenceli aktiviteler de oluyor yani gayet güzel bir ortam.
Çok başarılı, çok güzel bir etkinlik olmuş.
Nasıl geçti bir yıl?
Çok güzel. Çok güzel geçti.
Öğretmenlerimiz bayağı iyiydi. Verimli ders işledik. Ücretli dershanede daha iyiydi kat kat. Tavsiye ederim herkese.
Çocuklar çok yoruldu. Zorlu bir dönemdi. Çocuklar eğlenmeyi hak etti diyorum.
Çok güzel bir etkinlik. Çocuklar eğleniyorlar. Hepimiz eğleniyoruz daha doğrusu.
Çok güzel, sevdim vallahi. Böyle bir şeylerin yapılmasını her zaman isterim.
İBB Esenler Ders Atölyesi'ne gidiyorum. Derslerim de başarı seviyem arttı.
Çok büyük bir fırsat eşitliği oldu. Ben öyle düşünüyorum. Çok kaliteli öğretmenlerden ders aldı benim kızım.
Bugün artık eğlenme vakti. Bir yıl geride kaldı. Bu etkinlik sizler için.
İBB'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir etkinlik olmuş.
Mesela ben yapay zekayı çok bilmiyordum. Hocalar bana çok fazla yapay zeka öğretti. Yapay zekamı bayağı geliştirdim.
Artık geleceğe dair daha fazla fikri var. Öğretmenlerini çok sevdi. Onlar gibi Boğaziçi Üniversitesi'nde okumak istiyor.
Gelişim açısından onun için de çok güzel oldu. Bazı kodlamatiklerde daha başarılı bir şekilde ilerliyor.
Nasıl geçti eğitimler?
Çok güzel geçti. Çok eğlendik.
Bilgisayar dersinde bütün notlarımız 100. Yani 99'umuz yok.
Proje yaptık. Projemiz de seçilmiş. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nden hocalar görecek.